Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç bugün T F F'ye gidiyormuş. Yani bu Ali Koç T F F'ye neden gidiyor? Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Ya bu Fenerbahçe ne zaman rakibine karşı zorlansa tak rakibe kırmızı kart, tak penaltı, olanı da verdiler, olmayanı da verdiler. Yani bu Fenerbahçe ne istiyor ben anlamadım. Bu ülkede Fenerbahçe maçları dışında bu kadar polemik yaşandığını ne gördük ne duyduk. Yani bu Fenerbahçe milletin hakkını gasp ettiğinde niye gitmiyor T F F'ye? Bir dakika kardeşim, biz çok namuslu, dürüst bir takımız. Bu adamlara haksızlık yaptı sizin hakemleriniz. Bize ekstra puan kazandırdı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Niye dememiş? Bir Çaykur Rize maçı var. Ya Çaykur Rize bir top oynuyor. Fenerbahçe'yi sahadan siliyor. Orada bir hakem bozuntusu çıkıyor. Tak tak iki tane peş peşe Çaykur Rize'ye kırmızı kart. Maç iki sıfırdan üç ikiye dönüyor. Ya bunları yaşadık biz bu ülkede. Ali Koç gidip bu T F F'de ne konuşacak çok merak ediyorum. Aynı zamanda bu ülkenin spor bakanı nerede kardeşim? Neredesiniz siz? Ya siz bir bakanlık oluşturmuşsunuz orada. Ortalık yangın yeri, millet birbirine terör örgütü muamelesi yapıyor. Açıklamaların ardı arkası kesilmiyor. Ya Fatih Terim ağzını açtı. Adamı neredeyse futboldan men ediyordunuz. Rahmetli Mustafa Cengiz tarihinin en fazla cezalandırılan başkanıydı. Mekanı cennet olsun. Adam doğruları söylüyor diye ceza verdiniz. Ya bu adam size alenen tehdit ediyor. Dün tehdit etti. Sokağa çıkmakla tehdit etti. Bu ülkenin İçişleri Bakanı nerede kardeşim? Bu adam bu gücü kudreti nereden alıyor? Bu adam milleti sokağa döküp milleti birbirine kırdırma tehdidini nasıl yapabilir? İçişleri Bakanlığı neredesiniz kardeşim siz? Ya bu adam daha T F F'ye gitmeyi bırakın, İçişleri Bakanlığı'nın, Spor Bakanlığı'nın bu adama soruşturma açıp bu adamı hemen derhal gözaltına alması lazım. Neredesiniz kardeşim? Niye korkuyorsunuz bu adamdan? Kim bu adam? Niye bizim ülkemizin refahını, ferahını, mutluluğunu, huzurunu bozsun? Neredesiniz kardeşim siz? Ben de buradan Spor Bakanlığı'na sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Bir vatandaş olarak. Neredesiniz kardeşim? Adam alenen ülkeyi karıştırmakla, insanları sokağa dökmekle tehdit ediyor. Neredesiniz kardeşim? Bu adam aleyhinde niye işlem yapmıyorsunuz? Niye kulağınızın üstüne yatıyorsunuz? Mesele spor olmaktan çıkmış. Mesele futbol olmaktan çıkmış. Adam alenen ülkeyi karıştırmakla tehdit ediyor. İnsanları sokağa dökeceğiz diyor. T F F başkanlığını tehdit ediyor. Spor Bakanlığı neredesin?
Hani yasaların, yasa çıkarmıştın, niye uygulamıyorsun? Fakiri fukarayı tekme tokat gözaltına almayı biliyorsunuz. Ben şimdi bu videoyu yapıyorum. Yani ağzımdan ters bir kelime çıksa beni anında şafak operasyonuyla gözaltına alırsınız. Bu adamı niye gözaltına almıyorsunuz? Adam halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyor. Neredesiniz kardeşim? Bir başınızı kaldırın da bu adama ne oluyor diye bir sorun. Ya Trabzon maçında net ya, cümle alem biliyor ki orada faul yok, adamların golü iptal edildi. Fenerbahçe puanı hanesine yazdırdı. Ha, o gün Ali Koç ortada yok. Milleti sokağa dökmeyle tehdit etmiyor. T F F'ye gitmiyor. Ne zaman ki Ali Koç rakibe karşı zorlansa, hakemler destek vermezse, ki hep veriyorlar bunu, hepimiz görüyoruz. Kör değiliz yani. Ya futboldan anlamayan en salak, en pasif, en geri zekalı bir adam bile Fenerbahçe'nin aslında adalet değil ayrıcalık istediğini görür duyar ya. Adam sizi alenen tehdit ediyor. Neredesiniz kardeşim? Spor Bakanlığı, T F F Başkanı Okan Buruk'u tehdit ediyordun. Galatasaray Başkanı'nı tehdit ediyordun. Neredesin kardeşim? Niye kulağının üstüne yatıyorsun? Ali Koç seni tehdit ediyor. Bak bugün geliyormuş, ayağına geliyormuş. Neredesin kardeşim? Delikanlılığın sadece Galatasaray'a mı? Delikanlılığın sadece gariban insanlara mı? Zengin diye mi dokunamıyorsunuz? Neredesiniz kardeşim? Çıkın iki kelime edin şunlara. El insaf ya. Vallahi vicdan merhamet ya. Allah'tan korkun artık ya. Yeter kardeşim bu insanların sinirleriyle oynadığınız ya. Yeter kardeşim, bir dur deyin şu adam artık ya. Bir dursun artık.